Evet arkadaşlar, yepyeni bir macera ile tekrar karşınızdayız. Neden macera diyorum? Çünkü sizinle çok uzun soluklu bir yolculuğa çıkacağız arkadaşlar. 7. sınıf matematik videolarını beraber işleyeceğiz. Beraber 7. sınıftaki temelimizi atacağız. Beraber 7. sınıfa dair başarıları kazanacağız arkadaşlar. Bu video serimizde sizlere aslında neyi anlattık? Yeni müfredata uygun güncel konular, görmeniz gereken konular, okul derslerinize yardımcı olacak konular, yazılı sınavlarınıza yardımcı olacak konular. Daha sonra LGS sınavına gireceksiniz. Bu LGS sınavında size yardımcı olacak bilgileri içeren bir videolar serisi yaptık arkadaşlar. Şimdi bu serimizin içinde ne var? Bu serimizin içinde arkadaşlar tam sayılar var. Tam sayılar. Tam sayılar konusu arkadaşlar çok temel bir konu. Geçtiğimiz konularda, geçtiğimiz yıllarda 5. sınıf ve 6. sınıf Mustafa Karaca matematik videolarında da anlattık. Bu yılda anlatacağız ama geçtiğimiz yıldaki konuların üzerine biraz daha ekleyip tam sayılar konusunu tamamen pekiştireceğiz arkadaşlar. Bu tam sayılar konumuzun içinde tam sayılarda toplama işlemi, tam sayılarda çıkarma işlemi, tam sayılarda çarpma işlemi, tam sayılarda bölme işlemi, tam sayılarda toplama işleminin özellikleri, tam sayılarda çarpma işleminin özelliklerini hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Bunun yanında işlem önceliği, daha önce aşina olduğunuz işlem önceliği konusunu biraz daha ilerleteceğiz. İkinci konumuz ne olacak peki? Rasyonel sayılar. Rasyonel sayılar arkadaşlar yeni bir konu. Yeni bir bilgi. Ama çok zor değil, inanın benimle birlikte keyifli bir anlatım eşliğinde sizin de genç, çalışkan, dinamik dimanızla, zihninizle üstesinden gelemeyeceğimiz bir konu değil. Emin olun bu konunun da üstesinden geleceğiz. Rasyonel sayılarda toplama çıkarma işlemini göreceğiz. Çarpma bölme işlemini göreceğiz. İşte çok adımlı rasyonel sayılar konusunu göreceğiz. Ondan sonra işte devirli olan, devirli olmayan ondalık sayıları göreceğiz. Birbirine nasıl dönüştürüldüğünü hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Üçüncü konumuz ise cebirsel ifadeler. Cebirsel ifadeler konusunda arkadaşlar daha önce geçtiğimiz yılda gördüğünüz, yani 6. sınıfta gördüğünüz arkadaşlar, eğer tam hatırlayamıyorsanız cebirsel ifadelerden işte gidip Mustafa Karaca 6. sınıf matematik videolarından izleyip Tekrar hatırlayıp aa ben bunu hatırlıyorum deyip tekrar cebirsel ifadeler konusunu buradan takip edebilirsiniz arkadaşlar. Cebirsel ifadelerin üzerine biraz daha bilgimizi koyarak ilerleyeceğiz. Cebirsel ifadelerde toplama çıkarma işlemi nasıl olur? Cebirsel ifadelerde toplama çıkarma işleminin modellenmesi nasıl olur? Cebirsel ifadeler işleminde işte cebirsel ifadelerde çarpma işlemi nasıl yapılır? Çarpma işleminin modellemesi nasıl olur? Bunu göreceğiz arkadaşlar. En sonunda cebirsel ifadelerde sayı örüntüleri konusunu işleyip cebirsel ifadeler konusunu da tamamen zihnimize kazıyacağız arkadaşlar. Dördüncü konumuz denklemler. Denklemler konusu arkadaşlar cebirsel ifadelerin biraz devamı niteliğinde. Yani her iki tarafta da eşitliğin korunumuyla ilgili konularımızı pekiştireceğiz arkadaşlar. Eşitliğin korunumunu göreceğiz. Denklem nasıl kurulur? Denklem nasıl çözülür? Bununla ilgili soruları bol bol çözüp bununla ilgili konuları da detaylı bir şekilde anlatıp sizin yazılılarınızda, yazılı sınavlarınızda okuldaki, dershane sınavlarında, deneme sınavlarında yani ve gelecekte LGS'de başarılı olmanızı sağlayacağız arkadaşlar. Bir sonraki konumuz hangisi olacak? Bir sonraki konumuz arkadaşlar oran, orantı. Bir sonraki konumuz arkadaşlar oran orantı olacak. Oran orantı konusunu daha önce gördünüz. Yani şöyle ucundan bir dokunduk arkadaşlar. Ama burada oran nedir, orantı nedir, ters oran nedir, ters orantı nedir, doğru orantı nedir? Bununla ilgili sorular nedir? Bunu göreceğiz arkadaşlar. Gündelik hayattan örnekler vereceğiz. Gündelik hayattan sorular çözeceğiz arkadaşlar. Emin olun çok zor bir konu değil. Çok keyifli bir konu. Siz de dinlerken ve çözerken tamamen keyif alacaksınız arkadaşlar. Bir sonraki konumuz yüzdeler. Bu da yabancısı olduğunuz bir konu değil ama arkadaşlar şöyle, ben size yabancısı olmadığınız konuların üstüne biraz daha bilgi ekleyip tamamen ileriye taşıma amacı güdüyorum. O yüzden yüzdeler konusunu zaten biliyorum demeyin. Çünkü her macera yeni bir başlangıçtır. Size farklı farklı bilgiler vereceğim buradan. Yüzdelerle ilgili işlemler yapacağız arkadaşlar. Yüzde nasıl hesaplanır? Bir çokluğu diğer bir çokluğun yüzdesi olarak nasıl hesaplayabiliriz? Bir çokluğu belirli bir yüzde ile arttırma ve azaltma nasıl yapabiliriz? Bunu göreceğiz ve bol bol sorular çözeceğiz arkadaşlar. Her soru tipinden elimden geldiğince çözmeye çalışacağım arkadaşlar. Sonraki konumuz ne? İşte bundan sonra arkadaşlar biraz böyle bir matematiğin geometri alanına geçmiş olacağız arkadaşlar. 8. konumuz açılar.
Açılar konusu arkadaşlar çok güzel, çok böyle temel, çok zevk alacağınız bir konu. Ben açılar konusunu anlatırken de çözerken de çok zevk alıyorum. Siz de zevk alacaksınız arkadaşlar. Açılar konusu yabancısı olduğumuz bir konu değil. 5. sınıf ve 6. sınıfta gördük. Eğer hatırlayamıyorsanız 5. ve 6. sınıf Mustafa Karaca matematik videolarından bakıp görebilirsiniz arkadaşlar. Oradan hatırlayıp gelip burada temelinizi daha sağlam inşa edebilirsiniz. Açılarla ilgili açı ortay kavramını ilk defa göreceğiz arkadaşlar. Açı ortay nedir? Bunu ilk defa göreceğiz. İlk defa duyacaksınız arkadaşlar. Bunu anlatacağız size. Belirli ve soru tiplerinde örnekler çözeceğiz. Bol bol örnek çözeceğiz. Siz bu konuyu pekiştirin diye arkadaşlar. Bir diğer konumuz ise doğruların birbirine göre durumları olacak. Aslında zaten bunu biliyordunuz. <clears throat> Doğruların birbirine göre durumlarını biliyordunuz. Doğruların kesişmesi var. İkişer noktadan kesişmesi var. Paralel olması var. Tek noktada kesişmesi var arkadaşlar. Bununla ilgili üzerine katıp ilerleyeceğiz arkadaşlar. En sonda iki paralel doğrunun bir kesenle oluşturduğu açıları göreceğiz arkadaşlar. Bu konu başlığımızın altında ters açılar olacak, yöndeş açılar olacak, iç ters açılar olacak, dış ters açılar olacak. Bunları göreceğiz. Belirli kurallarımız var arkadaşlar. Bunları size anlatmaya çalışacağız arkadaşlar. Şimdi 9. konumuz çokgenler, özel dörtgenler. Çokgen konusunu zaten geçtiğimiz yıllardan biliyorsunuz arkadaşlar. Çokgen nedir? İşte nasıl çözülür, nasıl tarif edilir bunu biliyorsunuz. Ve özel dörtgenler göreceğiz arkadaşlar. Çokgenlerde köşegen tanımını biraz daha ilerleteceğiz. Bir köşeden kaç tane köşegen çizilebilir? Bunu göreceğiz arkadaşlar. Bir çokgen kaç tane üçgene ayrılabilir? Bunu göreceğiz. Ondan sonra bir çokgenin iç açılar toplamını nasıl hesaplanır? Bunu bulacağız arkadaşlar. Daha sonra özel dörtgenler konusunda işte kare, dikdörtgen, eşkenar dörtgen, paralel kenar ve yamuk geometrik şekillerini göreceğiz arkadaşlar. Daha sonra eşkenar dörtgen ve yamuğun alanını gördükten sonra bu konumuzu da bitireceğiz arkadaşlar. 10. konumuz çember ve daire. Çember konusunu zaten geçtiğimiz yıldan böyle hafif bir değindik arkadaşlar. 6. sınıf matematik videolarımızdan biliyorsunuz. Çember konusunu daha da pekiştireceğiz arkadaşlar. Çemberin çevresi nasıl bulunur? Çemberin alanı nasıl, dairenin alanı nasıl bulunur? Bunu göreceğiz arkadaşlar. Daire diliminin alanı nasıl bulunur? Ve çemberde bir verilen böyle çemberde bir yayın uzunluğu nasıl hesaplanır? Bunu göreceğiz arkadaşlar. Daha sonra çember ve daire ilgili sorularda çözüp konumuzu bitireceğiz arkadaşlar. En son Veri analizi konusunu da tamamlayıp 7. sınıf konularımızı bitireceğiz arkadaşlar. Veri analizinde ne göreceğiz? Çizgi grafiği nedir? Onu göreceğiz arkadaşlar. Ortalama, ortanca ve tepe değer gibi kavramlar nedir? Nasıl bulunur? Bunları göreceğiz arkadaşlar. Sonra daire grafiğini de görüp dersimizi bitireceğiz arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz 11 tane alt başlığı ayrıntılı bir şekilde 98 videoda size anlatmaya çalıştık arkadaşlar. Gerek detaylı soru çözüm videolarıyla, gerek detaylı konu anlatım videolarıyla size elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağız arkadaşlar. Emin olun çok zor bir yolculuk değil. Sadece talimatlarıma uyun, videoları izleyin, anlamaya çalışın ve sorularınızı çözün, bitti. Benim bunun için şöyle bir başarı diyagramım var arkadaşlar. Temel at. Arkadaşlar temeli gelip benimle birlikte atacaksınız. Bu konu bende. Temeli ben atacağım arkadaşlar. Size konuyu anlatacağım. Siz de anlamaya çalışacaksınız. Anlamadınız mı? Tekrar başa sarın. Böyle bir teknolojinin, YouTube'un böyle bir güzelliği var. Konuyu anlamadın mı? Tekrar geri say, öğretmen anlatsın. Geri sar, öğretmen anlatsın. Anlamadınız mı? Geri sarın. Sırf izlemek için izlemeyin arkadaşlar. Anlamak için izleyin. Eğer ki anlarsanız videoyu, konu anlatım videosunu iyice irdelerseniz, konu anlatım videosunu izlerken başka bir şeylerle uğraşmayıp, kafanızı tam bir şekilde videoya verirseniz emin olun anlaşılmayacak bir şey yok arkadaşlar. Elimden geldiğince basit bir şekilde anlatmaya çalışın, detaylı bir şekilde. Temeli benimle birlikte attıktan sonra arkadaşlar pekiştir. Pekiştir kısmı da bende arkadaşlar. Pekiştir kısmı nasıl bende? Soru çözüm videolarıyla konunun iyice pekişmesini sağlayacağım. Soru çözüm videolarından arkadaşlar konuyu pekiştireceksiniz. Anlamadınız mı? Sorunun başına tekrar sarın. Öğretmen ne demek istemiş? Çünkü benim bu derste anlatacağım sorular emin olun böyle her soru tipinden görmenizi sağlayacak sorular. Tekrar söylüyorum arkadaşlar. Pekiştir ve temel at seçeneği bende. Soru çözüm videolarını da izlediniz. Güzelce pekiştirdiniz. Ondan sonraki son adım arkadaşlar size kalıyor. Soru çöz. Temeli benle birlikte attınız. Ben size ders anlatım videosunda dersi anlattım. Siz de güzel bir şekilde anladınız. Bir sonraki adıma geçiyoruz. Pekiştir adımı. Soru çözüm videolarına baktınız. Her soru tipini gördünüz. Soruları çözdünüz. Soruları anladınız. Pekiştir adımını da hallettiniz. En sonki adım size kalıyor arkadaşlar. Ben ders videolarımda hep şundan bahsettim. Bu konu hakkında daha fazla soru çözerek daha iyi anlayabilirsiniz diye, değil mi? Çünkü her videomun sonunda emin olun bunu söylemişimdir. Matematik böyle bir ders arkadaşlar. Okuyarak anlaşılacak bir ders değil. Soru çözerek pekiştirilebilecek bir ders.
O yüzden bol bol soru çözerek arkadaşlar ne yapıyoruz? Bu konuyu daha da iyi pekiştiriyoruz arkadaşlar. Bu 3 adımı takip ettiğiniz zaman 7. sınıf videolarından, yani 7. sınıf konularından çözemeyeceğiniz soru yok arkadaşlar. Uzun bir yolculuğa çıkıyoruz. Bu yolculuğumuz uzun. Evet, kabul ediyorum. Sabır gerektiriyor, disiplin gerektiriyor, bilgi gerektiriyor. Ama ben sizin yanınızdayım arkadaşlar. Emin olun, bu uzun yolculukta birlikte yol alacağız. Birlikte başarıları tadacağız. Göreceksiniz. Hiç korkmaya gerek yok. 98 video, 11 tane konu, matematik zor. Böyle şeylere hiç aldanmayın. Kafanızı koyduğunuz her şeyi yapabilirsiniz arkadaşlar. Eğer ki hazır bir biçimde bekliyorsanız bir sonraki ilk videomla başlayıp bu yolculuğa beraber çıkmaya ne dersiniz arkadaşlar? Gelin hep beraber ilk yolculuğa.